Atatürk yaptığı bir konuşmasında siyasi zaferler ne kadar büyük olursa olsun ekonomik zaferlerle taçlandırılmazlarsa kazanılacak başarılar yaşayamaz, az zamanda söner demiştir. Buna göre Türkiye'de görülen 1-2-3 gelişmelerinden hangilerinin ekonomik bağımsızlığı sağlamaya yönelik olduğu savunulabilir? Kabotaj Kanunu Türk denizlerinde gemi işletme hakkını yabancı şirketlerden alıp Türk şirketlerine vermiştir. Dolayısıyla Kabotaj Kanunu'nun kabul edilmesi ekonomik bağımsızlığı sağlamaya yönelik bir gelişmedir. Yabancı şirketlerin elinde bulunan işletmelerin millileştirilmesi ise yine ekonomik bağımsızlığı sağlamaya yönelik bir gelişmedir. Çünkü birinci ve üçüncü öncülde yapılan yenilikler ekonomide dışa bağımlılığı engellemeye yöneliktir. Aşar vergisi Osmanlı Devleti'nin Müslüman üreticilerden yani çiftçilerden aldığı onda bir ürün vergisidir. Bu verginin kaldırılması halkın menfaatlerini gözetmeye yöneliktir. Yani ekonomik bağımsızlığı sağlamaya yönelik bir gelişme değildir. Dolayısıyla sorumuzda doğru cevap D seçeneğidir.